Herkese selam millet. Şimdi karşınızda seçenekler çıkacak ve seçeneklerin her birinde bir futbolcu olacak. Hangi futbolcuyu seçerseniz o futbolcu ile beraber 24 saat geçirme hakkına kavuşmuş olacaksınız. Karşınıza birden fazla bir sürü seçenek çıkacak ve bir sürü futbolcu çıkacak. Siz de birini seçmiş olacaksınız. Evet, ben de heyecanlandım. Gerçekten de çok güzel bir video olacak. En sevdiğiniz futbolcuyu seçmeye çalışın. En sevdiğinizi, en iyi oynayanı falan seçmeye çalışın. Sadece 5 saniye süreniz olacak her bir seçim hakkınız için ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Evet futbol sever gençler, şimdi videonun sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız maalesef. Videonun sonuna doğru gelmişken abone olmayı, like atmayı unutmayın ama üzülmeyin arkadaşlar, kanalımda bu tarzda bir sürü video var. O videoları göz atarsanız gerçekten efsane olur. Abone olmayı unutmayın, gerçekten önemli mevzu. Çünkü eğer abone olmazsan bu videolar bir daha senin karşısına çıkmayabilir. O yüzden abone olman lazım. Her neyse, o zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere diyelim. Güle güle diyelim. Bay bay diyelim. Ama mutlaka bir abone ol da diyelim. Dediğim gibi kanalımdaki diğer videolara falan istediğin gibi bakabilirsin. Hadi görüşürüz.